Bütün insanlar aşktan kaçarak aşkı yakalama yoluna başvuruyor. Lakin aşkın onları yakalamasından çekinerek yaşıyorlar. Aşk, sevdiğin insana tutulduğun kadar kendi benliğine de tutulmanı sağlar. Başka birine aşık olduğun sürece kendi benliğine de aşık olursun. Yalnızca aşıkken düşsel 1 boyutta kendini çırılçıplak görürsün. Ama gördüğün düşten kaynaklanan yansımandaki çırılçıplaklıktan hem korkarsın hem de seversin. Aşk, özlemin yakıcı isteğini içinde barındırıyor. Bildiğiniz her şeyin önem sırasının başında beliriverir özlem. Artık herkese yabancısınızdır. Ondan başka. Yanınızda olmasını istediğiniz tek kişi odur. Onun adı aşktır. Siz ona artık aşk dersiniz. O size bu yazının amacı ne der. Aşk, kendinizi en güvenli sandığınız odanızda uykuya dalarken sessizce gaipten geldiğine inandığınız bir gizle her zaman içinizde barınmadığını bilirsiniz. İçinizdeki boşluğu doldurur. Ruhun canlanmasına sebep olur ki bu bakışlarınızdaki canlanmaya işarettir. Ruh da çarpıcı bir tutkuyla derinlemesine kalbinize akar. Kalbinizde kan pompalar damarlarınıza, size hayat vermek adına, aşk uğruna. Bazen bir insanı isteyiveriyorsunuz. O hayatınıza bir kere girmiştir. Sesini duymak, hissetmek, dokunmak, şehvetle dudaklarından öpmek ve hep özlemlerinizin depreşmesine sebep olmasına mani olamazsınız. Belki de o hayatınızdan çıkıp gitmiştir. Belki de bir daha hiç göremeyeceğiniz insanı anlık bir duyumsamayla isteyiverirsiniz. O an içinde olur bu duygusallık. Bazen de sokakta yürürken ilk defa gördüğünüz bir insanı da isteyiverirsiniz. Aşk kimilerine göre iradesizliktir. Kimilerine göre de sahiplenme.
Her aşk ilk aşktır. Daha önceden yaşanmışlıklarla hayatınıza iz bırakmış aşklar, şu an ve bundan sonra yaşanacak olan aşkları azaltmıyor. Yine aynı özlem sizi sarıp sarmalayacak. Heyecanınız bu sefer başka bir insan için kalbinizin yerinden çıkacakmış gibi çarpmasına sebep olacak. Şayet birini sevdiğinde artık ruhunu acı çekmelere kapatmış isen ve daha önceden kendince kendini bilgili, tecrübeli zannedip yaralarının aynı yaralarla örtüşmesinden korkup bedenini, kalbini ve ruhunu içsel acılardan korumak için zırhlarsan o aşk olmaz. Ve yaşadığının adı da aşk olmaz. Duyguları paylaşmak, düşünceleri paylaşmak aşktan geçer. Aşk, çıplak olmayı göze alabilmektir. Aşk, hayatın zevkli ve anlamlı olduğunu hissettiğiniz andır. Gökkuşağının bütün renklerini seversiniz. Artık okuduğunuz kitap da odur. İzlediğiniz film de anneniz, babanız, en sevdiğiniz gözler, en sevdiğiniz yüz ifadeleri, en sevdiğiniz vücut hatları hep o olur. Siz ona aşk dersiniz. O size bu yazının amacı ne der.
Sen beni aşka layık görmedin senin kadar. Ben artık aşkı senden çok seviyorum. Sen beni aşka layık görmedin senin kadar.
Siz ona aşk dersiniz. O size bu yazının amacı ne der.
Aşkı senden çok seviyorum. Meğer ne boş heveslere kapılmışım. Sen neymişsin? Ben kendimi ne sanmışım? Gözlerim açık gider sana doğruyu söylemezsem. Ben seni artık hiç sevmiyorum. Sen beni aşka layık görmedin senin kadar. Ben artık aşkı senden çok seviyorum. Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olanda kalmalı. Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı.
Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olanda kalmalı. Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olanda kalmalı. Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olanda kalmalı.